Salgınla birlikte tatil için lüks yatlara ilgi arttı. Antalya'da yat turizmi otellere rakip olmaya başladı. Demirören Haber Ajansı'ndan Alparslan Çınar da izole tatil için tercih edilen yatlardan birindeydi.
Antalya kent merkezinde beş ve yedi yıldızlı otellere rakip olacağını tahmin ettiğimiz, düşündüğümüz yetmişe yakın V I P tur teknesi var ve biz de kameraman arkadaşım Mehmet Kılıçaslan'la birlikte bir tanesinin içerisindeyiz ve burada da aslında gelen tatilcileri yine koronavirüs tedbirleri karşılıyor. Dezenfektan, maske ve fiziki mesafe burada da yine vazgeçilmez oluyor. Aslında bu tur teknesinin, bu yatın hemen her noktasında alınan önlemlerle ilgili levhalar ve uyarı notları da bulunuyor. Buraya on iki kişi aynı anda giriş yapabiliyor ancak burada bir şart var. Ya aile olacaklar ya da çok yakın arkadaş grubu olacaklar. Bir başka kişi, bir başka yakın kabul edilmiyor. Buraya giren her tatilcinin mutlaka belirli aralıklarla ateşi ölçülüyor. İçeride de oldukça da konforlu olan kameralar bulunuyor. Peki bir gün içerisinde diyelim ki buradan bir paket alındı ve bu ultra lüks yatla bir tatil yapılmak istendi. Ödenecek bedel ne kadar? on iki kişi geldiğinde ticari tekne olduğu için açılabiliyor. Bir gün içerisinde ödeyecekleri bedel toplamda on iki bin lira. Aile olursa da yine bu fiyat değişmiyor. altı kişiye müsaade ediliyor. Ancak e, lokasyon ve destinasyon değiştiği takdirde bu fiyat otuz bin liraya kadar çıkabiliyor. Özetle bu yıl izole tatil için tur teknelerinde büyük tercih edileceğini belirterek sözü Antalya'dan işte bu lüks yatın içerisinden merkeze bırakalım.